Dua etmek için güneşle birlikte kalk, tek başına dua et, sık sık dua et, büyük ruh dinler.
Allah demiyor da büyük.
2. Yollarında kaybolmuş olanlara karşı anlayışlı ol. Cehalet, kibir, öfke, kıskançlık ve açgözlülük kayıp bir ruhtan kaynaklanır. Rehberlik bulmaları için dua et. 3. Kendini kendi kendine araştır, keşfet. Başkalarının senin yolunu senin için belirlemelerine izin verme. O senin, sadece senin yolundur. Diğerleri o yolu seninle birlikte yürüyebilirler. Fakat hiç kimse o yolu senin için yürüyemez. 4. Misafirlerine evinde saygıyla davran. Onlara en iyi yiyeceklerini ver, en iyi yatağı ver ve onlara saygı ve onurla muamele et. 5. Herhangi bir kişiden, bir topluluktan, bir çölden ya da bir kültürden olsun senin olmayan şeyi alma. O ne kazanılmıştır ne de verilmiştir. Senin değildir. 6. Yeryüzü üzerindeki her şeye saygılı ol. İster insan, ister hayvan veya bitki olsun. Saygılı ol. 7. Diğer insanların düşüncelerini, isteklerini ve sözcüklerini onurlandır. Başka birinin sözünü asla kesme, alay etme veya taklidini yapma. Herkese kişisel ifadeleri için izin ver. 8. Başkalarına asla kötü bir şekilde konuşma. Evrene bıraktığın negatif enerji sana katlanmış olarak kat be kat geri dönecektir. 9. Herkes hatalar yapabilir ve tüm hatalar bağışlanabilir. 10. Kötü düşünceler zihinsel, bedensel ve ruhsal hastalıklara neden olur. Her zaman iyimser ol, iyimser ol ve gülümse. Yani benim yaptığım gibi yani. 11. Doğa bizim için değildir. O bizim için bizim bir parçamızdır. Onlar senin dünyasal ailenin parçalarıdır. Doğaya saygılı davran. 12. Çocuklar geleceğimizin tohumlarıdır. Onların yüreklerine sevgi ek ve bilgelik hayat dersleriyle sula. Onlar büyürken onlara da büyümeleri için alan bırak ve onların hata yapmalarına izin ver ve bağışlayıcı ol. 13. Başkalarının kalplerini incitmekten kaçın. Verdiğin acının zehiri sana kat be kat artarak dönecektir. 14. Her zaman dürüst ol.